Arkadaşlar beni görebiliyorsunuz mu? Buraya blokların arkasında saklandım buradayım. <laughs> Ya oğlum var ya, kule diktim buraya. Gene kule diktim, gene kule taşıyorum ya, çok ağır ya. Arkadaşlar bugün Block Race isimli oyunumuzu oynuyoruz ve bu oyun gerçekten efsanevi bir oyun arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi böyle böyle bir sürü Minecraft blokları var ve hepsini topluyoruz. Bazen de arada artı on falan kapılar var. Şu kapıları falan da almamız lazım. Ama hepsinde artı yok. Bakın eksiler falan da var. O yüzden blok toplarken birazcık dikkatli olacağız. Bugün bu blokları toplaya toplaya gidip yarış yapacağız şurada ileride. Burada bir tane lavlu yol var arkadaşlar. Bu yolu bütün bloklarla koya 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 geçmeye çalışacağız. Umarım yapabiliriz yani, emin değilim yapabilir miyiz bilmiyorum. Şu anda beni arkadaşlar birazcık A F K döndüm, birazcık da blok topladım. Bakın iki yüz tane bloğum oldu bile. Haydi bismillah, haydi gidelim. Haydi gidelim. İşte bloklarım böyle görmüş olduğunuz gibi azalıyor arkadaşlar. Ve her kapıda geçtiğimizde de bize kristal kazandırıyor arkadaşlar. Ve bitti bloklarım ve burada dans ediyorum. Evet la oğlum. Ya yüzde dört yüzde beşini yapabilmişim ya. Ya çok az ilerleyebildim arkadaşlar. Ama bu oyunu bugün bitirmeye çalışacağız. Umarım hoşunuza gider. La oğlum gene beni göremiyorsunuz ya. Her neyse, beni görmenize gerek yok. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi başlayalım. Bu arada arkadaşlar ilk doğduğumuzda baya fazla az bloğumuz olduğu için çok yavaş yürüyoruz arkadaşlar ve gittikçe blok topladıkça da hızlanıyoruz. Yani bu oyunda ne kadar fazla blok toplarsanız o kadar hızlı hızlı blok toplamaya başlıyorsunuz. Çünkü hızlandığımız için doğal olarak da daha hızlı blok ya oğlum ben ne anlatıyorum ya. Bu arada oyunda bir tane kod var galiba arkadaşlar. Onu ben bir giriyorum. Kodumuz bu. Kodumuzu girdik ve bize baya fazla kristal verdi. Çok güzel. Şimdi bu kristaller ne işe yarıyor? Evet, buradan pet açabiliyoruz arkadaşlar. Bu arada direkt ikinci petten mi açsam ya? Ben en iyisi bir tane şu ilk petten bir açalım arkadaşlar. Bakalım, umarım efsanevi güzel bir şey gelir. Ve nadir domuz geldi. Güzel. Bakalım nadir domuzumuz ne işe yarıyormuş. Evcil hayvanlardan bakıyoruz. Evet, bize daha fazla blok ve daha fazla kristal veriyor. Ama daha ilk yumurta olduğu için baya dandik bir pet arkadaşlar. Ve şu anda peşinde dolanıyor değil mi bu pet? Aynen, peşinde dolanıyor. Güzel. Bu arada oyunda baya fazla bölge var arkadaşlar. dört farklı nether portallar bakın buralarda ve bu portalların hepsiyle kristallerle açabiliyoruz arkadaşlar. O yüzden birazcık kesinlikle kasılmamız gerekiyor. Oğlum bura çok kalabalık. Bu ne ya? Herkes yok ediyor blokları ya. Ve burada bir tane daha kapı var. Bir dakika, bu kapı neymiş? Burada da farklı bir portal var. Oha, bu güncelleme portalı galiba arkadaşlar. Rebirth attığımızda falan işe yarıyor. Bir şey diyeyim mi? O portalda kesinlikle geçmemiz lazım. Biz en iyisi bir uçalım bakalım nereye doğru gidiyoruz. Haydi bismillah. Bu arada hızlanmak gerçekten bayağı işe yarıyormuş arkadaşlar. Eğer bu hızlanma falan olmasaydı gerçekten çok dandik bir şey olurdu. Bayağı üç buçuk saatte falan bütün blokları bitirmeye çalışırdık. Ve tüm bloklarım bitti. İkinci kez geldim buraya. Acaba ne kadar? yüzde on iki. Oo, bir şey diyeceğim. yüzde altı idi, yüzde on dörde geldi. Bir şey diyeyim mi? Oğlum bitiririz lan biz haritayı. yüzde yüze hemen ulaşırız. Abi şu elmasları harcamam lazım da. Bu ne? Çok yavaşım bu ne? Kanka hadi hızlan hızlan hızlan. Çabuk çabuk çabuk. Bir sürü işimiz var. Daha acelemiz var bizim ya. Ve tamam. Birazcık hızlandık arkadaşlar. Şimdi gelip şu ikinci Pahalı olan yumurtadan açıyorum. Umarım güzel bir pet çıkar ve nadir geldi. Çok güzel. Tamam, bu bir dursun arkadaşlar. Bir tane de şundan açayım çünkü üç tane pet takabiliyoruz. üç tane petimiz olsun. <laughs> Bir şey diyeceğim, bir tane nadir çıktı. Oğlum baya şanslıyım lan galiba oyunda. Bir bakalım. Şimdi ilk önce beyaz silke bakıyorum. bir yetmiş üçe. Wow, baya fazla kristal veriyor. Bir şey diyeyim mi? Artık sınırsız bir şekilde arkadaşlar hızlı hızlı kristal kasıp hızlı hızlı en iyi petlerden açabiliriz. Zaten oyundaki en önemli şey de kristal olduğu için baya fazla kristal kasmamız lazım. O pet bizim için baya iyi oldu. Bu arada bu petler arkadaşlar galiba topladığımız bloklar etki etmiyor. Yani şu an görmüş olduğunuz gibi artı bir yazıyor. Her blok aldığımda artı bir yazıyor. Halbuki benim petlerim sayesinde yani iki üç kat daha fazla blok gelmesi lazımdı. Ama bunlar bu işe yaramıyor. Bunlar A F K durduğunuzda bakın dört dört sürekli blok geliyor bana arkadaşlar. Onu arttırıyor. Tamam, petler o işe yarıyormuş. Onu da öğrenmiş olduk. Bir de oyunda bedava A F K modu var arkadaşlar. A F K modunu açtım mesela, şu an hiç dokunmuyorum ben. Kendi kendine valla blok topluyor. Valla çok güzel lan. Bir şey diyeyim mi? Bir de direkt bloğun üstüne yürüdüğü için hiç vakit de kaybetmiyor. Çok güzelmiş A F K modu. Çok beğendim. Ama eksi beş almayacaksın değil mi? O eksi beşi de almadı. Oğlum bayağı güzel lan bu. Ama şu yeşil artıları almıyor maalesef. Ay, o kadar da olmasın ya. Tabii şunu ben alırım. Kendime alırım onu. Ve şu anda tam bin tane bloğa ulaştım. Haydi bismillah abi. Artık gidiyoruz. Haydi bakalım. Bu arada sağ solu yapmamamız lazım arkadaşlar. Dümdüz ilerlememiz lazım. Çünkü bazı bloklar gerçekten boşa gidiyor. Boşa gitmesini hiç istemeyiz. Ve şu an bin tane blokla. Oha arkadaşlar, gelen kristale bak. Oha baya fazla kristal geldi. Hadi lan şuraya da geçeyim, şuraya da geçeyim ve buraya da geçtim. Çok güzel, baya fazla kristalimiz oldu. Acaba haritanın ne kadarını bitirdik gerçekten hiç emin değilim. Haydi kanka çok az kaldı ve bitti. Burada dans etmeye başlayabiliriz. on yedi bin kristal yaptık. Artık peti... Oha. Arkadaşlar yüzde otuz altısını bitirmişiz lan haritanın. Artık ya oğlum gene çok yavaşım ya. Hadi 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 hadi. Artık petlerimizi şu en kötü petlerden kurtulabiliriz arkadaşlar. Çünkü baya fazla kristalimiz olduğu için. Hemen şuradan gelip ben abi iki tane şu altı bin beş yüzlük petten açıyorum. Ve çok güzel bir tane nadir geldi. O az önceki petten bir tane daha geldi. Hadi kanka bir tane daha aynısından gelsin. Başka bir şey istemiyorum gerçekten. Aa, bu sefer kötü geldi ama yapacak bir şey yok, tamam sorun olmaz. Hemen bir bakalım. Bu tamam, bu zaten bende vardı. Bu o bu da bunlardan daha güzel. En iyilerini taktım. Şimdi bir şey denemek istiyorum arkadaşlar. Hemen bir tekrar bin tane bloğum olsun ve şu anda oldu galiba. Tamam, yine bin tane bloğum oldu. Tekrar bin blokla bakalım bu sefer ne kadar kristal kazanacağız arkadaşlar. Az önce on dört bin kristal kazanmıştım. Daha şimdiden daha yeni başladık oğlum. Şimdi de yirmi bin kristale ulaştım bile. Abi petler inanılmaz fazla kristal veriyor arkadaşlar. Ya önemli olan kristal olduğu için bu petler baya önemli. Gerçekten baya az blok toplamışım bu arada. Benim baya fazla blok toplamam lazım. Hadi şuraya da gidebileyim lütfen lütfen lütfen. Evet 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 giderim giderim giderim. <laughs> Ya tam kapıda kaldım ya. Ama olsun, oyunumuzun neredeyse yarısını bitirdik arkadaşlar. O blok açıldığında acaba ne olacak gerçekten çok merak ediyorum. Ve toplam otuz iki bin tane baya fazla kristalim var. Şu otuz binlikten bir tane açabiliyorum arkadaşlar. Haydi bismillah, haydi bismillah, lütfen lütfen lütfen. Haydi kanka Ve nadir geldi, cadı geldi. En kötüsünden daha iyidir. yüzde otuz beş, tamam güzel. Oğlum bunlar da Minecraft şeylerine benziyor ya. Bakalım cadımıza. Oo, arkadaşlar bir x'ten artık üç x'e atladık. Çok güzel oldu bu. Bunu takalım. Şimdi ben bayağı bir A F K kalacağım arkadaşlar. Bayağı bir blok toplayacağım. Bakalım bundan sonra artık şu haritayı bitirmek istiyorum. Bakalım yeni haritaya geçebilecek kadar kristal toplayabilecek miyiz? Oo, arkadaşlar gördünüz mü? Abi orada dört x diye bir şey vardı. Ben onu bir toplayayım dedim. O neymiş lan diye. Oha! Arkadaşlar toplam iki bin mi üç bin mi ne bloğum vardı. Ve onu toplam dört ile çarptı, direkt on bir bin bloğum oldu. Nasıl oldu lan bu? Oha! Abi efsane bir şey ya. Haydi bismillah, o zaman ben gidiyorum. on bin blok bayağı bir yeterli olur bize. Abi o dört x'i yakalamam çok güzel oldu ya. Umarım ondan daha bir sürü gelir abi ya. Allah bu ne ne? Lan aa, arkadaşlar bakın. Abi şaka mı bu? Bu nasıl oluyor lan bu? Arkadaşlar ileriki seviyelerde yol uzadıkça bunlardan varmış. Abi bu bildiğin farklı bir oyuna döndü ama ya. Yollarda geçiyoruz ve bir şey diyeceğim, benim bloklarım hiç azalmıyor abi. La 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 la. Oğlum ekranda çekil. Tamam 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 tamam. Evet evet evet. Blok açıldı, evet farkındayım. Oğlum o ne ya? Ekran ortasına geldi, hiçbir şey göremedim. Tamam. Güzel ilerliyoruz. Baya güzel ilerliyoruz ve bloğum hiç azalmıyor daha. Abi bunlar ne ya? Sürekli artı aldığım için arkadaşlar, sürekli yeşillerden geçtiğim için bir sürü blok ekleniyor bana. Bakın mesela şu anda artı yüzde üç eklendi. Baya güzel abi, bloğum hiç bitmiyor ki. Oho ben şu an haritanın yarısına geldim arkadaşlar ve muhtemelen haritayı bitireceğim. İyi izleyin abi. Oho vallahi billahi ben sabaha kadar giderim böyle, yemin ediyorum rahatlatıcı <laughs> video gibi arkadaşlar, çok güzel ya. Galiba şu anda arkadaşlar her gittiğim yere bir tane blok koyuyor. Bakın oyun bug'a giriyor sanırsam çok hızlı olduğum için. Bu arada kaza yapıyorduk az daha. Yani birer birer blok koya koya ilerliyor. Bakın aralarda baya bir boşluk var. Ben baya hızlı olduğum için muhtemelen. Ve bir de şu artıları aldığım için hiç bloğum artmıyor. Bloğum hiç azalmıyor. Oha kastım kristale bakın arkadaşlar, şaka mı bu? Bu hep dalga mı geçiyoruz? <laughs> sekiz yüz bin kristal kasmışım. Ben direkt yeni haritaya geçeceğim ya. Şu an bu ortadaki en son petlerden bile alamadım arkadaşlar. Ama direkt yeni haritaya geçiyorum. O dört x var ya, efsane bir şeymiş ya. Ve haritayı bitiriyoruz. Bakalım haritayı bitirdiğimizde ne oluyor? İşte bu. Haritayı bitirdik. Ve bir önceki bloğu bitirdik arkadaşlar. Onun üstüne daha blok eklendi abi. Yok artık ya. Ve bir sürü, evet, harika bir şekilde kasıldık şu an. Burada günlük hediyemiz vermiş arkadaşlar dört bin. Tamam bunu da alayım arkadaşlar. Güzel, dört bin dört bindir. Ve şurada yeni haritaya geçiyorum arkadaşlar. Ve kar haritasını iki yüz elli bin kristal karşısında geçiriyorum. Ve selam. Oha bu ne oğlum? Niye herkes burada lan? Aa galiba şey, herkes aslında aynı yerde kasılıyor arkadaşlar. Fakat ben şu an yeni haritaya geçtiğim için burada yeni zemin var. Sanırsam öyle bir şey olabilir. Kanka bana bir on beş x falan varsa versene ya. <laughs> Şimdi pet açma zamanı, en sevdiğim kısma geldik. Oo yedi yüz seksen bin aslında direkt şu Noel yumurtasından mı açsam ya? Bence hiç gerek yok arkadaşlar. Ben bir tane şundan açayım, tamam mı? Güzel, bir tane kart ilkesi geldi. Sıradan da olsa arkadaşlar Yeni haritanın peti olduğu için bence bu baya güçlüdür. O dokuz x mi? Abi bu çok güçlüymüş. Ya ben en iyisi arkadaşlar bin tane falan blok yapayım. Muhtemelen o zaten bize baya bir yeterli olacaktır. Baya fazla elmas kasacağız çünkü pet efsane güçlü. Ve tamam, bence bu kadar blok bize baya bir yeterli olur arkadaşlar. iki bin blokla yolumuza başladık. Bakalım ne kadar fazla kristal gelecek arkadaşlar. Sırf merak ettiğim için şu anda sırf kristaller için oynuyorum ya şu an, yemin ederim. Eğer bir sürü kristal gelirse arkadaşlar o dokuz x'li petten baya fazla alırım. İyi kanka ya. Aha şunlardan ver. Evet evet evet, işte bunlar işte bunlar. Bunlar bize baya bir etki ediyor. Şunu bir aldım, güzel. Hadi kanka şunu da bir alayım. Hayır hayır hayır, bitme bitme lütfen bitme. Tamam, yüzde dört aldım arkadaşlar. Yine bloğum arttı. Kanka bana bir sekiz yüz elli blok falan ver ya. Hayır ya, bu sefer olmadı. Arkadaşlar oyun beklediğimden de zor çıktı ya. Yemin ederim az önce o kadar hızlı bir şekilde kasıldım ki yemin ederim. Dedim bu oyun çok kolay, hemen bitiririz diye de o kadar kolay değilmiş. Bu arada arkadaşlar yeni blok geldi. O bloğu bir test etmemiz lazım. Daha hala hiç test etmedik. Şurayı bir bitirelim. Tamam, burayı bitirdik, güzel. Şimdi şurada bakın arkadaşlar blok seçme yerimiz var. Şimdi bloğu seçtim bakalım. Ben bu bloğu açmışım. Bu kilitli şu anda. Tamam, ben şu an bunu açtım ve tüm bloklar böyle toprak oldu da bu ne işe yarıyor acaba? Allah Allah, ne işe yaradığını bilmiyorum. Bize hız veriyor falan olabilir arkadaşlar şurada giderken. O yüzden ben yine de bunu kullanayım ya. Görüntüsü birazcık kötü arkadaşlar. Bence az önceki daha güzel görünüyordu ama olsun, ben yine de bunu kullanacağım. Şimdi tekrardan gitme vakti. dört bin beş yüz tane blokla gidiyoruz. Bu arada buraya kadar izleyen takipçilerimiz, evet size özel bu bloğu açtım. Allah Allah, dur dur, önümü göster, önümü göster. Tamam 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 tamam. Böyle böyle artık devam edebiliriz. Umarım bitmez ya. Umarım lütfen. Az önceki gibi olabilir mi kanka? Bakın şu an tek tek bayağı bir az blok harcıyorum arkadaşlar. <laughs> Umarım az önceki gibi olur da şu anda yine haritayı bitirebiliriz. Sınırsız kristal kasabiliriz. Bu arada buraya kadar izleyen takipçilerimiz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de bildirimleri açarsanız çok mutlu edersiniz beni. Bir de günün sorusunu soracağım. Minecraft bloklar arasında arkadaşlar en sevdiğiniz blok hangisi? Benim galiba gerçekten en sevdiğim blok e, elmas blok olabilir. Gerçekten çok güzel görüntüsü var çünkü. Sizin hangisi onu da yorumlara yazabilirsiniz. Bu arada galiba arkadaşlar bitireceğiz. Galiba bitireceğiz. Tam olarak istediğim şey oluyor şu anda. Bloğumuz azalmıyor bile. Bloğumuz azalmıyorsa böyle böyle devam edelim. bir milyon elmasa ulaştık bile arkadaşlar ve çok az kaldı. Lütfen bitmesin. Bak hala üç bin var kanka. Çok güzel ilerliyorsun. Başlangıçta dört bin falan vardı. Şu an bak al işte al işte iki bin sekiz yüzlere düşmeye başladı. Olmaz böyle, olmaz böyle, olmaz. Şunu ver kanka. yüzde altı arttı. Tamam, ne kadar arttığını ben bile göremedim şu anda. Hadi lütfen bitirelim. Çok az kaldı zaten. Yetersin oğlum. Sen yaparsın oğlum ya. Hadi hadi hadi. Ya ama şu yüzde bir artı falan çok az kanka. Bana şöyle bir üç bin falan blok lazım ya. Arkadaşlar maalesef önümüze çıkan duvarlar çok az verdi. O yüzden galiba bitiremeyeceğiz. Ama bence olsun abi. bir buçuk milyon elmas biriktirdik bile. Galiba yeni harita için yeterli olacaktır bu kadar elmas. Şunu da aldım, yüzde yedi. Ne kadar geliyor? yedi yüz gelmesi lazım. Abi yedi yüz gelmedi ama oyun bozuk lan bu oyun. <laughs> Burada yeni bloğumuz açıldı. Yeni bloğumuza geçelim arkadaşlar. Yeni bloğumuz çimen bloğu. Evet daha güzel. Evet bu daha tatlı. Ve daha fazla ilerleyemiyoruz arkadaşlar. Haydi haydi zıplayarak gitsem belki ilerlerim. Şu yüzde üçü alırsam belki ilerlerim. Ama galiba yeterli olmayacak. Hadi kanka şu yüzde üçü ver bari. Hadi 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 hadi. Ve yüzde üçü aldım ama e, evet hiç bloğum artmadı bile. Allah'ım ya.
Allah'ım ya. Şurada şöyle resim falan çizeyim bari. Şuraya Emirhan yazayım ya. <laughs> Ve şu anda bir sürü elmasımız var. Bakalım şimdi yeni bölge için ne kadar istiyor? bir nokta yedi milyon istiyor. Çok az kalmış. Ama ben yeni bölgeye geçmeyeceğim. Çünkü şuradaki petten açmak istiyorum. Kanka sen bana buradan iki tane verir misin lütfen? Ve sıradan verme işte ya. Tamam, bir tane ayı verdi arkadaşlar. Buz ayısı mı ne ayısı bu bilmiyorum. Kutup ayısı verdi. Bir tane daha. Ya oğlum ya, en kötülerden çıktı. Ama bence bunların gücü bile şu bizimkilerden daha iyidir arkadaşlar. Bizimkiler dokuz yüz yirmi beş, bunlar on iki. Çok güzel. Bunları da taktığımızda artık bayağı güçleniyoruz. Her saniye artık otuz yedi otuz sekiz tane blok gelmeye başladı. Bence bayağı güzel. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer bu seri devamını istiyorsanız bu videoya like atmayı unutmayın. Eğer bin like gelirse bu serinin devamını çekeceğim ve onda muhtemelen geri kalan tüm haritaları açarım ve muhtemelen oyunu bitiririm. O yüzden videoyu beğenmeyi ve güzel bir yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Oğlum önümü göremiyorum ya.